Allah'ına da kurban olurum seni de. Yaradanına da kurban olurum. Allah'ına kurban olurum. Yaradanına kurban olurum. Allah'ına da kurban olurum. Senin yaradanına da kurban olurum. Senin yaradanına da kurban olurum. Ağzını yüzünü yerim. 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 Bu bana var ya kafayı bozduruyor. Yani ne kadar seviyorum. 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 <laughs> Küçük ağzını burnunu da yerim senin. Götünü de yerim senin. Ağzını yüzünü yerim. Yerim, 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 yerim. <laughs> Yerim seni yerim. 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 Yerim senin götünü. <laughs> Dağda bulduyduk, hatırlıyor musunuz? Abi bir torbanın içine koymuş bana verdiydi ya. Allah'ım. Burada dağ ama şey. Yani her gün gelip gidiyorum buna. <laughs> Bu ne yapmak geliyor biliyor musun bunu içimden? Ne yapmak geliyor biliyor musun? Böyle yüreğimin içine koyup böyle sıkı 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 sarasım geliyor. Gel. Gel karnımızı doyuralım. Gel. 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 Sıkı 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 suyu var. Sıkı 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 sarasım geliyor. Sıkı sıkı. Bugün bayramın dördüncü günü, son gün. Gel. Yaş mama. Yaş mama. Bunu var ya böyle sıkı sıkı sarıp böyle yüreğimin içine koyasım geliyor. Dediğim gibi tek başına yaşıyor ama mutlu. Her gün geliyorum arkadaşlar. Her gün, her gün. Her gün aç kalmaz. Ya işte ya bu kadar sevimli bu yavru, bu kadar sevimliyken bunu Allah'tan korkmadan nasıl atarsınız? Bunu bulan abi var ya. Yani önce Allah onu bulduran Allah da <coughs> birkaç gün daha kalsa orada maalesef. Ya işte Allah'ın yarattığı bir can, düşünün ki dağda açlıktan ölüyor. Açlıktan. Yani böyle ağzımız bile konuşurken normal geliyor artık. Hani insanlar bizi böyle alıştırdı. Açlıktan ya, açlıktan ölüm ne demek? Allah kimseye öyle ölüm vermesin. Hepimiz elbet öleceğiz. Anladınız mı? Bak şey, aç değil bu şimdi, anladın mı? Ama her gün, her gün, her gün buraya stoğumuz var. Hiç aç kalmaz. Yaş mamayı daha yemiyor. Gel bir seveyim de gideceğim, gel. Bir seveyim de gideceğim, gel. İşim var benim, oyalama, gel. Gel.
Bunu var ya ne yapacağım biliyor musun? Bunu alacağım. Bunu böyle yüreğin içine koyacağım böyle. Bu kadar mı çok sever insan? Bu kadar çok seviyorum bunu. Hani bunun için kafayı bozuyorum. Hah, kendi evladım. Değil mi? <laughs> Gel. Koş. Bir daha sevin de gideceğim. İşim var, gel. Oyalama beni, gel. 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 Gölgede yatıyorum orada. Gel. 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 Sarılalım da gidelim, gel. Sarılalım gel. Gel. Sarılalım. Sarılalım gel. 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 Allah'ım. Kurban olurum senin. Yaradana bak, yaş mamayı yemez. Yani tok. Çok şükür hiç şey yapmıyorum. Heh. Heh. Keşke yuvası olsa. Keşke yuvası olsa. Keşke yuvası olsa. Keşke yuvası olsa. <laughs> Oynayacak böyle akşama kadar. Ha. Gel kızım. <laughs> Ah senin dötünü yerim senin, dötünü, dötünü, dötünü. Dötünü yerim senin, dötünü. Dötünü yerim senin. Dötünü yerim.